Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber M Ç Başkan Simülatörü iki Pro oynayacağız. Ee, Türkiye olarak başlayacağız. Yorumlara e, bir sonraki partta hangi ülkeye oynayacağımı söyleyebilirsiniz. Şu, şu anda başladık. İlk başta vergilere bakalım. Şimdi bakın, bunu sıfır yapacağım. Bunu sıfır yapacağım. Bunları full yapacağım. Bunu da full yaptım. Tamam, artı elli dokuz insan geliri. Bir de e, artı yüz, artı yüz doksan yedi altın geliri var. Gücümüz yüz on altı bin. Evet. Şimdi ilk başta biraz para toplayalım. Sonra bir e, bekleyin hemen. Neredeydi oraya? Birleşmiş Milletler. Heh. Şey. Kıbrıs. K'leri görene kadar devam. Allah. Ama zaman aralığı seçimin. Bu savaş savaş yasağı, bu devlet yasağı. Seçili süre boyunca yasaktır değil. Seçili ürün yok. Seçilen süre boyunca silah ticareti yasaktır. Heh, bu. Kıbrıs. Heh. K'ler burada. Kıbrıs Cumhuriyeti. Bir ay değil, üç yıl boyunca. Şimdi otuz gün bekleyeceğiz. Ekledim. Bakalım. Evet, yüksek. O şu anda kabul sayısı iki bin beş yüz falan daha fazla. üç yıl boyunca ticaret, silah ticareti yapamayacaklar. Bu bizim için çok iyi olacak. Güçleri azalacak ve biz de onları alabileceğiz. Ama ilk başta taslak sunmamız gerekiyor, e, onlara saldırmak için. Sunmazsam tüm ülke bana saldıracak. Tüm ülkeler bana saldıracak. Ondan dolayı düşman olacaklar bana. Ondan dolayı taslak sunuyorum. Evet. Şu anda yapamıyorlar silah ticareti.
Gerginlikleri bana böyle. Şunu şuraya çekelim. Bakalım kaç kişi beni seviyor. Allah. Şöyle. Rusya sevmiyor. İsrail ve Suriye sevmiyor. İsrail zaten ben de sevmiyorum. Afganistan sevmiyor. Etiyopya sevmiyor. Buranın değil mi? Somali sevmiyor. Evet, şu anda bir de Kuzey Kore sevmiyor. Diğer tüm ülkeler seviyor. Zaten Kıbrıs saymama gerek yok. O zaten hiç sevmiyor. Evet, diğerleri beni seviyor. Şimdi Azerbaycan'a bir yardım gönderelim. Egemenliği destekleyelim ilk başta. Şimdi ordu verelim biraz. Şundan biraz, şundan biraz. Evet. Şu anda ahenk olduk. yüzde doksan dokuz sevgi. Bence iyi. Bir yardım isteyelim. Onlar bize yardım göndersin bir de. Ne gönderiyorlar? <clears throat> beş yüz altmış tane beton. Güzel. Güzel. Allah. Şimdi bir iki saldırı yapacağım. Bir taslak sunalım. Nereden diye? Heh. Hep unutuyorum nereden sunulduğunu. Uluslararası yok, bu değil. Birleşmiş. Heh. Şimdi taslak kararı. Savaş. Ama zaten benim savaşmama izin vermezler. Vermezlerse ben söz sizin için, bakın söz veriyorum, sizin için saldıracağım. Hiçbir türlü yapamıyorum. O zaman bunu iptal ediyorum. Söz verdim size, saldırıyorum Kıbrıs'a. Kıbrıs zaten çok güçlü değil. Aa, yasaklanmış. Ben sizin için bu yasağı kaldırıyorum. Hemen elmasla ve saldırıyorum. Hmm, şimdi nasıl saldırsam ya, dört bin güce ulaşmam lazım. Bu da basit aslında. Hmm, elli üç bin piyade olsun. Toplar elli dokuz. Zırhlı personel araçları dört yüz on dört. Tanklar iki yüz üç. Savaş gemileri iki. Denizaltıları iki. Oz. Bence yetti. Yeter. Aa, yetmiyor. Elmas verelim.
Arkadaşlar videoya like atsanız sevinirim. Hı, geçmişim. Şimdi otomatik sonuç diyelim. Kazandık. İli alalım mı, yağmalayayım mı, geri mi çekilelim? Bence alalım ili. Yani ülkeyi pardon. Evet, artık burası bizim. Yardım gönderelim. Bakın buradan bağımsızlık verebiliyorum ama ben vermeyeceğim. Umut verebiliyorum böyle. Hmm, yardım gönderebiliyorum mesela. Keresteden on bin tane göndereyim. Sonuçta benim ülkem artık orası. Arkadaşlar şu anda Kıbrıs aldım. Bakalım beni sevenler ve sevmeyenleri görüyorsunuz. İzinsiz aldığım için. Arkadaşlar diğer part ikide hmm, İsrail çok güçlü. Ona ilerleyen zamanlarda saldıracağım da part ikide falan değil. Yani like falan gelirse, tutarsa bayağı bir oraya da saldıracağım sonraki zamanlarda. Tutarsa bu video ikinci part iki gelecek. Evet. Ermenistan'a saldıracağım. Part ikide Ermenistan'a saldıracağım. Şu anda hiçbir yere saldırmayacağım. Birliklerden, piyadeden fazlalaştıralım. Tutalım şuradan. on bin tutsak iyi mi? O, tamam, on bin tane tuttuk. on bin tane de alalım. En fazla on bin otuz oluyor. Anında yaptım ben sizin için. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.